Yengeç Burcu, marifetnameye göre derin ruhsal analiz. Kalbin lisanı, dilden daha sessizdir. Ama her kelamdan daha derindir. Güneş, Yengeç Burcu'na vardığında, sular kabarır, deniz çekilir, ay yavaşça yükselir. Gece ile birlikte içsel konuşmaya başlar. İnsanın içindeki çocuk uyanır. İlk hatıralar canlanır. Kalbin gizli odaları açılır. Daha detaylı bilgi için YouTube kanalıma ücretsiz abone olabilir. Beğeni ve yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri, Yengeç Burcu'nu soğuk ve yaş mizaçlı, su unsuruna mensup bir burç olarak tanımlar. Su, şekli yokken şekil verendir. Yengeç de böyledir. Kendini başkalarının duygularında şekillendirir. Ama kendi özüne döndüğünde ancak tamamlanır. Bu burcun yöneticisi, gökyüzünün en duygusal ışığıdır. Kamer yani ay, gecenin annesi, ruhun aynası. Ay gibi ruhları vardır yengeçlerin. Bir dolunay kadar parlak, bir hilal kadar kırılgan, bir karanlık gece kadar derin. Yengeç, hatırlayan burçtur. Hatıralarla beslenir, duygularla düşünür ve bazen geçmişin kabuğunda kendini kaybeder. Hayat amacı ve ruhsal yol. Bu burcun hayat amacı, geçmişin yaralarına merhametle sarmak, duyguları ilahi olana hizmet için kullanmak ve ruhsal olgunluğa, şefkatle ulaşmaktır. Ruhsal yolculuğunun ilk durağı, bağlılık ve duygusal bağımlılıktır. Aileye, geçmişe, çocukluğa, tanıdık olana ama yolun sonunda bekleyen, kalbin Allah'a açılan kapısıdır. Duygularını Allah'a emanet bir yengeç, şefkatiyle yeryüzüne rahmet olur. Marifetname, kişinin mizaç özelliklerinin ilahi isimlerle nasıl şekilleneceğini anlatır. Yengeç için bu, içsel denizleri arındırmak, gönlü sakin bir limana dönüştürmek demektir. Çünkü su temizler ama önce kendi berrak olmalıdır. Fiziksel ve duygusal hassasiyetler. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerine göre, bu burcun bedensel merkezi, göğüs kafesi, mide ve sindirim sistemidir. Yani tam da hazmetmekle ilgili bölge. Yengeç, sadece yiyeceği değil, duyguyu da hazmetmekte zorlanır. Ona söylenen bir söz, yıllarca içinde yaşar. Kırıldığı bir anı, kalbinin kıyısına çeker. Bu yüzden yengeçlerin mide sorunları, sık sık baş gösteren ağrılar, halsizlik ve duygusal kaynaklı fiziksel rahatsızlıkları sık görülür. Ama kişi kalbini ve bedenini Esmaül Hüsna ile yıkarsa, duygular akışa geçer, beden de huzura erer. Çünkü bedenin şifası da ruhun huzuruna bağlıdır. Hakim Esma, Ya Rahman, Yengeç Burcu, Ya Rahman esmasının tesiri altındadır. Bu esma, ona derin bir merhamet, besleyici bir ruh, şefkatli bir kalp verir. Ama bu merhamet dengelenmezse, kişi başkaları için tükenir. Kendi duygularını değil, başkalarının beklentilerini yaşamaya başlar. Ya Rahman esması, ancak ilahi dengeyle tecelli ettiğinde, yengeç gerçek şifaya dönüşür. Sevgisi yük olmaz, rahmet olur. Dengelenmesi gereken esmalar. Ya Şekur, yengeç, küçük bir sevgisizliği bile yıllarca unutmaz. Bu esma, ona hayatın küçük güzelliklerini fark ettirir. Geçmişi şükürle yeniden yazmayı öğretir. Ya sabır, duygusal gelgitlere karşı bir liman gibidir. Kırıldığında hemen kabuğuna çekilmek yerine, sabırla içinden geçmeyi öğretir. Çünkü sabır, duygunun imtihanıdır. Ya vedud, sevginin en saf halidir. İnsana değil, Yaradan'a duyulan sevgiyi artırır. Bağımlılığı sevgiye, sevgiyi ibadete dönüştürür. Ya selam, iç huzurunun anahtarıdır. Yengeç, huzuru dışarıda değil, içsel bir sükunda aramayı öğrenir. Ve bu esma, ona içindeki sükuneti fısıldar. Ruhsal öneriler: kalbini koru ama duvar örme. Merhamet et ama kendini tüketme. Geçmişi hatırla ama onda kaybolma. Duygularını yaşa ama onlara esir olma. Yengeç, bir denizdir. Ama bu deniz, her dalgada savrulmamalı. İçinde inci olan bir deniz, dalganın değil, derinliğin sembolüdür. Kendine ait bir dünya kur. Ama bu dünya sadece anılardan oluşmasın. İçine ilham da al, dua da al, esma da al. O zaman iç dünyan bir sığınak değil, bir mabet olur. Zikir tavsiyesi: gece vakti, sessizlikte, bir mum ışığında içe dönerek. Ya Rahman, Ya Vedud, Ya Şekur, Ya Sabur, Ya Selam. Her duygumu ilahi dengeye emanet ediyorum. Geçmişimi şükürle, bugünümü sabırla, yarınımı sevgiyle kuşat. Kalbimi incitmeden arındır. Duygularımı taşırmadan derinleştir. Ve içimde selametle ak. Yengeç burcu, kalbin burcudur. Merhametin, şefkatin ve hatıranın burcudur. Ama en yüce kalp, ilahi sevgide eriyen kalptir. Ve en derin duygu, Rahman'a dönen bir gözyaşıdır.